Hoş geldiniz diyoruz. Saygıyla, sevgiyle, coşkuyla selamlıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Cemil Tugay. Bayındır Belediye Başkan adayımız Davut Sakarsu.
Güneşten boşanmış
Sevgiyle, coşkuyla, umutla selamlıyoruz.
Hiçbir şekilde endişeniz olmasın. Ülkemizde yoksulluk, ülkemizde enflasyon, ülkemizde pahalılık, ülkemizde kötüye giden çok şey olmasına rağmen İzmir bilsin ki, Bayındır bilsin ki Cumhuriyet Halk Partisi var. Cumhuriyet Halk Partili siyasetçiler, belediye başkanları var ve onlar sonuna kadar sizlere sahip çıkacak. Hiçbirinizi bu yolda asla yalnız bırakmayacağız.
Lütfen, lütfen sahneyi. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Doktor Cemil Tugay. Meydanları bunlar. Mustafa Kemal'in meydanları. Selam olsun. Selam olsun.
Ben, Onur Başkanım da öyle, bu şehrin yetiştirdiği çocuklardan, evlatlarından ikisiyiz. Bugün de karşınızda ailelerimizle, eşlerimizle, çocuklarımızla duruyoruz. En temiz duygularımızla karşınızdayız.
Amacımız sadece ve sadece sizlere hizmet etmek, partimizi iyi temsil etmek ve bu görev süresinin sonunda asla mahcup hissetmemek. Sizleri böyle görünce ister istemez heyecanlanıyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi mensubu olmakla, Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında siyaset yapmakla, hizmet yapmakla büyük onur duyuyoruz ve ölene kadar da bu onuru duymaya devam edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasıdır bize, emanetidir. Bu parti, bu cumhuriyet elbette ki bu mirasa tüm gücümüzle ve tüm yüreğimizle sonuna kadar sahip çıkacağız. İzmir üzerine hayaller olanlara sesleniyorum. İzmir'i asla alamayacaksınız. İzmir her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olarak kalmaya devam edecek. Biz varken bunu başaramazsınız. 30 ilçeyi de alacağız. Söz veriyorum size. 30 ilçeyi de alacağız. Daha fazla il alacağız. Daha fazla büyükşehir alacağız. Genel merkezimizle, adaylarımızla, parti örgütümüzle, partimize olan değişimle biz buna inanıyoruz. Bu inancımızı lütfen paylaşın ve bu mücadeleye lütfen siz de katılın. Ve demokrasi bir bayrak değişimidir. Zamanı geldiğinde bayrağı bir başka yoldaşımıza, arkadaşımıza devretmektir. Ve hizmet etmek için pek çok aday çıkar. Onların arasından mecburen bir tanesi tercih edilir. Öncelikle aday adaylığı için başvuran, bu süreçte emek harcayan, sahada olan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni onurla temsil eden tüm yoldaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Ve bizlerden önce bu şehre senelerce senelerce hizmet etmiş olan ama özellikle son 25 yılda bence yaptıkları sosyal belediyecilikle Türkiye'ye örnek olmuş olan tüm belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Özellikle şu anda görevi devraldığımız Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e çok teşekkür ediyorum.
Emekleriyle ve varlıklarıyla şehrimize hizmet ettiler. Bizlere de bir miras bıraktılar. Onların bıraktığı yerden bu bayrağı alacağız ve daha ileriye taşıyacağız. Çok daha ileriye taşıyacağız. Bunu bütün ilçelerimiz için yapacağız. Sizlerin ailelerinden birisi gibi olacağız. Bizi asla hiçbir kötü şeyle bir arada görmeyeceksiniz. Hiçbir yanlışla bir arada görmeyeceksiniz. Bugüne kadar nasıl onurla bu mücadelenin içinde olduysak, bundan sonra da bu mücadelenin içinde olmaya devam edeceğiz. Aynı onurla, aynı şerefle, tertemiz, bundan emin olun, tertemiz. Ben Karşıyaka'yla da, Çiğli'yle de, bütün İzmir'le de gurur duyuyorum. Bu şehrin bir evladı olmaktan dolayı büyük gurur duyuyorum. Bu milletin bir evladı olmaktan dolayı büyük gurur duyuyorum.
Doktor Cemil Tugay'a bu kadar mı alkış?
Bu mücadelenin içerisinde her birimiz kentlerimizde birbirimize olan inancımızla, bu yürüttüğümüz mücadelemizle, iyi niyetimizle, birbirimize olan bizler bu gücümüzle, bu sesimizle Türkiye'nin en aydını. Biz bu sözü Karabağlar'da büyüteceğiz. Bu söz ülke sizlerin her birinin gözleri.
Biraz önce çocuklara süt burada ilk defa dağıtılmaya başlandı ücretsiz. Burada tarım kooperatifleri kuruldu, üreticiler desteklendi ve bugün Türkiye'ye İzmir modeli olarak örnek oldu. Bugün pek çok sosyal hizmetiyle hem ilçe belediyelerimiz hem büyükşehirimiz çok örnek işler yaptı. Bu ülkede enflasyonu yaratanlar, bu ülkede enerji giderlerinin maliyetini yükseltenler gerçekten utanması gereken insanlar. Onlar bu enflasyonu düzeltmediği için, Enerji giderleri bu kadar yüksek olduğu için, personel giderleri bu kadar yüksek olduğu için, ülkede bu kadar kötü bir enflasyonist ortam olduğu için biz bunları yaşıyoruz. Ama biz sizin yanınızdayız. Biz sizin yanınızdayız. Söz veriyorum size. Ne su parası, ne ulaşım parası artık sizler için sorun olmayacak. En kısa zamanda bunları halledeceğiz. Bu kentin kimliğine, bu kentin değerlerine, bu kentin iradesine sahip çıkan insanların sandıkta ittifakı gerekiyor. Bunu lütfen herkese anlatır mısınız? Bize dürüst insanların, cesur insanların, namuslu insanların, Cumhuriyete bağlı, ona inanan insanların, vatanını, milletini seven insanların, halkının hakkını savunan insanların ittifakı gerekiyor. Bu ittifak için hepinizi göreve davet ediyorum. Hepinizi sahada çalışmaya davet ediyorum. Bir Helil'le bir Cemil Karabağları ayağa kaldıracak, hiç merak etmeyin.
Alkışlıyoruz. Şimdi ilçe başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a yolun açık olsun diyor. Karabağlar seninle diyor. Omuz omuza %60. Tamam mıyız? Söz mü? Söz mü? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Cemil Tugay. Karabağlar Belediye Başkanı. İyi ki varsınız.